AK Parti'den E Y T açıklaması. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, E Y T'ye dair açıklamalarda bulundu. Akbaşoğlu, bu konuyla ilgili hakikaten hummalı bir çalışma var. Çalışma Bakanlığımız bünyesinde bütün toplumdan intikal eden konulara ilişkin başlık başlık meseleler masaya yatırılmış, çalışılıyor. Biz ne söz verdiysek bunların hepsini yerine getirdik, getiriyoruz ve inşallah yıl sonuna kadar ardı ardına hem sözleşmelilerle ilgili meseleyi hem taşeron geçtiğimiz dönemde bir milyona yakın insanımızı kadroya geçirdiğimiz dönemde seksen doksan bine yakın arkadaşımız bu kapsam dışında kalmıştı. Onlarla ilgili düzenlemeye dönük yaklaşımlar ve aynı şekilde bu mevsimlik işçi gibi on ay çalışan insanlarımızın on iki aya tamamlanması ve sürekli hale gelebilecek şekilde çalışma hayatlarına devam edebilmesi ve hepimizin bildiği emeklilikte yaşa takılan arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin de tamamen çözüme kavuşturulmasına dönük bir takvimimiz söz konusu. Bunu inşallah yıl sonu itibariyle, iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle tamamen ortadan kaldıracağız ve bunu neticelendirmiş olacağız. Bu yasal düzenlemeleri hep beraber hayata geçirmiş olacağız. İnşallah Aralık sonu Ocak başı itibariyle iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üçün başında bütün bu meselelerin hepsinin ardı ardına neticelendiği, hayata geçtiği bir süreci yaşamış olacağız ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.